Selamünaleyküm, hayırlı günler. Evet, e, bir mikramızı daha hayata döndürdük, e, yeni nesile çevirdik Allah'ın izniyle. Şimdi bir tane daha bekliyor. E, onu da e, yeni nesil yapacağız Allah'ın Allah'ın izniyle. Aracımız bitti. Şu an e, Ahmet abimize hayırlı uğurlu olsun. Ahmet abim motor işini e, bir elden geçir dedi. Gördüğünüz gibi e, gazla güzelce bir yıkama yaptım abim. Ahmet abimize jest oldu. Ön takım bitti Allah'a şükür. Kapı kollarımızı takacağız. Kapı kollarımızı taktığımız zaman bu iş oldu Allah'ın izniyle. Nasip olursa bir iki tur daha yapmam gerekiyor. Ee, ufak tefek bir hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Bir beyin değiştireceğim. Evet. Kırmızı mikramız da bitti. Kendi aracımız. Ee, şu an ona da e, dolandırıyoruz. Ee, onda da bir sorun var mı diye birkaç gündür testini yapıyorum. Onda şu an bir sorun gözükmedi. Evet, söktüğümüz zaman e, yeni nesile çevirdiğim zaman e, volant sacını, keçelerini, gereken e, bütün kontrollerimizi, testlerimizi yaptıktan sonra volant sacımızı bağlıyoruz. Yine de ön takımda ufak tefek eksikler olduğu zaman ücret almıyoruz. Ahmet abimize öyle bir e, jestte bulunduk. Şu an bu da şanzıman bekliyor. Toplayacağız nasip olursa. Evet. Şöyle göstereyim. Ahmet abim zaten bu videoyu izleyecek Allah'ın izniyle. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onları da hallettiğimiz zaman Ahmet abinin aracı da on numara temiz. Araç güzel. Amasörler, amasör kuleleri, Z-rotları, çivileri, tablalar Allah'ın izniyle Ahmet abi bunu epey biner. El vurmayacak. Yağını suyunu koysun, devam etsin Allah'ın izniyle. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar dileyim.